Hayırdır? Merhabaya para mı alıyorlar?
Akif Bey bir dakika efendim.
Ne oldu?
Sizin içeri girişiniz yasak efendim.
Sen ne diyorsun ya? Ne demek ya? Şaka mı yapıyorsun sen? Bak bakayım ne yazıyor orada? Atakul. Akif Atakul. Burası benim. Ne yazar? Tövbe yarabbim ya.
Efendim, Ayla Hanım ve Nebahat Hanım'ın özel talimatı. İçeri girmeniz yasak.
Ayla Nebahat'in. Delirdiler, iyice delirdiler ya. Ne yapmaya çalışıyorlar anlamıyorum ki. Tövbe yarabbim ya. Beni,
Atın şunu buradan lütfen.
her şeyimi geri vereceksiniz bana. Her şeyimi söke söke geri alacağım sizden. Geri vereceksiniz malımı mülkümü.
Durun çocuklar, durun durun. Geri alacağım derken kredi kartların çalışmıyor. Onu biliyoruz da. Arabanın anahtarını versene Akif. Sonuçta kullandığın araba da bu şirketin malıymış. Ver.
Vermiyorum lan. Size hiçbir şey vermiyorum. Ne anahtar ne de hiçbir şey. Sizde olan her şeyimi de geri alacağım. Bitireceğim sizi. Sizi bitireceğim, göreceksiniz.
Akifçim, sen artık bir hiçsin. Karşımızda duramayacak kadar zavallı bir adamsın. O yüzden artık debelenme lütfen, yorulma. Hadi git.
Hadi Akif'ciğim, sana sefil hayatında yalnızlıklar diliyoruz. Hadi hoşça kal. Hadi.
Bitireceğim sizi. İntikamımı alacağım, göreceksiniz. Bitireceğim lan sizi.
Akif Bey.
Göstereceğim lan size. Ulan ben... Akif Bey lütfen. Çek lan elini. Çek elini. Üstünüzdeki üniforma benim. Bu bina benim lan. Allah belanızı versin. Ne?